Evet, konumuz e, atom yapısı. E, tabii atom yapısı konusunda e, yani konuya giriş yaparken atom modellerinden bahsediyoruz. E, bilimsel anlamda e, kabul gören ilk atom modeli Dalton atom modelidir. E, tabii Dalton atom modeli çok basit ve çok genel modeldir. E, birkaç madde yazdım buraya. Dalton'a göre maddeler atom adı verilen çok küçük taneciklerden oluşur. E, onun dışında Dalton atom modelinde atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz, bölünemez veya yoktan var edilemez veya varken herhangi bir atom yok e, edilemez ve başka bir atoma dönüşemez. E, diğer maddemiz kimyasal tepkimelerde atomların sayısı ve türü korunur. E, Dalton atom modelindeki diğer maddeler zaten Dalton atom modeli deyince aklımıza gelen sadece şu: Dalton'un söylediği atomlar sadece içi dolu kürelerdir şeklinde bir ifade var. Onun dışında Dalton atom modelinde şu şekilde bir ifade var. Bir elementin bütün atomları büyüklük ve şekil, e, büyüklük, şekil ve kütle bakımından aynıdır. Fakat şimdi bu Dalton atom modelindeki maddeleri yazarken e, şunları konuşmamız gerekiyor. E, günümüzde e, günümüzde Dalton atom modelinin eksik olan yönleri. Bir kere ilk ifade şu. E, atomun içinde çok, yani şöyle söyleyelim. Dalton'a göre atomlar çok yoğun, içi dolu küredir diye. Şöyle bir ifade var. Tabi bu ifadeden e, atomlardaki proton, nötron veya elektronlardan bahsedilmiyor. Veya e, şöyle bir ifade var. E, atomlar e, çok yoğun, içi dolu küre şeklinde bir ifade var. Ancak günümüzde atomlar e, içi dolu küre, içi dolu küreler değil de atomlar boşluklu yapıdan oluşan ve içinde küçük tanecikler bulunduran yapılardır. Yani bu Dalton atom modelinin eksik olan ilk yanı. Onun dışında bakın şöyle bir ifade var. E, atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz şeklinde Dalton atom modelinde bir madde var. Ancak günümüzde radyoaktiflik dediğimiz yöntemlerle atomları parçalayabiliyoruz. Onun dışında dediğim gibi Dalton'a Dalton'a göre, göre atomlar içi dolu küredir. Ancak atomların artık günümüzde büyük kısmının boşlukta olduğunu biliyoruz. Onun dışında e, Dalton atom modelinin çok eksik veya yanlış olan bir yönü var. O da şu. Ee, bakın şurada bir elementin bütün atomları büyüklük ve şekil e, bakımından özdeştir. Ancak aklımıza günümüzde izotop atomlar geliyor. Yani şöyle, örneğin hidrojen bire bir, e, bire bir bakın. Döteryum bire iki. Bakın bu iki atom özdeştir. Yani aynı tür atomdur. Ancak bu aynı tür atomlar e, özdeş atomlar diyemeyiz. Niye? Hidrojende nötron yokken döteryumda bir tane nötron var. Dolayısıyla e, bir elementin bütün atomları büyüklük ve şekil bakımından birbirinin aynısıdır şeklinde bir ifade kesinlikle yanlış olur. Yani bu da, bu da Dalton atom modelinin eksik olan bir yönüdür. Diğer atom modeli Thomson atom modeli, üzümlü kek modeli diye geçer. E, Thomson atom modelindeki maddeleri bakın çok net yazdım. Yani bilmemiz gereken e, maddeleri buraya yazdık. Thomson'a göre atomların çapı yaklaşık olarak on üzeri eksi sekiz santimetre olan kürelerdir. E, Thomson atom modelinde elektron adı verilen negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü taneciklerin içinde homojen olarak dağılmıştır. Bakın ya burada şunu söylememiz gerekiyor.
Atomdaki artı ve eksi yüklerden ilk bahseden model, ilk bahseden kişi Thomson'dır. Yani artı ve eksi yüklerden bahseden ilk model Thomson atom modelidir. Yani doğru bir ifadedir aslında. Tabi artı ve eksi yükler atomda homojen dağılmıyor ancak artı ve eksilerden bahsetmesi modelin doğru olan tarafıdır. Onun dışında atomdaki eksi yük sayısı artı yük sayısına eşit olup atomlar yük bakımından nötrdür. Bakın şöyle bir ifade var. Atomdaki, tabii günümüzde atomdaki artı ve eksi yükler her zaman birbirine eşit olmak zorunda değil. Yani tüm atomlar nötr olmak zorunda değil. Bu da atomun diğer eksik olan yönü. Diğer maddemiz Thomson atom modelinde elektronların kütlesi atomun kütlesinin yanında ihmal edilebilecek kadar küçük olduğu için atomun kütlesini pozitif yükler oluşturur şeklinde bir ifade var. Tabi bu ifadenin doğru olan tarafı şu. Günümüzde zaten kabul gören şu. Evet, elektronların kütlesi protonların kütlesinden çok daha küçüktür. Ancak şurada bir hata var. Elektronların kütlesi atomun kütlesinin yanında ihmal edilebilecek kadar küçüktür. Tamam, burada sıkıntı yok. Ancak atomun kütlesini sadece pozitif yükler oluşturmuyor. Günümüzde e şunu zaten biliyoruz. Atomun kütlesinin büyük kısmını pozitif yükler ve nötr olan nötronlar oluşturuyor. Yani nötronlardan bahsetmemesi bu modelin eksik olan tarafıdır. Tekrar okuyalım. Günümüzden Thomson atom modeline bakışta ifade şu. Atomda artı ve eksi yükler homojen dağılmaz. Günümüzde kabul gördüğümüz ifade şu. Artı yükler atomun çekirdeğinde, eksi yükler ise bu çekirdeğin etrafındaki katmanlarda bulunur. Atomun eksik olan, yani modelin eksik olan yönü bu. Diğer maddemiz atomdaki artı yükler çok küçük hacme sıkışmışken negatif yükler evet etrafında katman adını verdiğimiz yörüngelerde bulunuyor. Bu da modelin eksik olan tarafı. Diğer yanlış olan taraf şu. Atomda bulunan pozitif tanecikler atomun kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturur. Yani şöyle, Thomson atom modelinde nötronlardan bahsedilmiyor. Evet, sadece protonlardan yani artı yüklerden bahsediliyor. Ancak günümüzde protonlarla birlikte nötronların da kütlesinin, ya protonla birlikte nötronun kütlesinin e, atom kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturduğunu biliyoruz. Diğer model Rutherford atom modeli. E, tabii Rutherford atom modeli deyince aklımıza bu alfa deneyi geliyor. Alfa ışınları deneyi geliyor. <clears throat> Rutherford atom modeline göre bir atomda pozitif yükün tümü çekirdek adı verilen küçük bölgede toplanmıştır. Yani çekirdek kavramından ilk bahseden bilim adamı Rutherford'tur. Çekirdek kavramından ilk bahseden bilim adamı Rutherford'tur. E, atomun, e, modelin doğru olan yönü şu. Evet, artı yüklerin bu çekirdek adı verdiğimiz küçük bölgelerde toplandığını söyleyebilmiştir. Onun dışında Rutherford atom modeline göre çekirdek çapı on üzeri eksi on iki ve on üzeri eksi on üç santimetre arasında, atom çapı ise on üzeri eksi sekiz santimetre olduğundan atom hacminin büyük kısmı boşlukludur. Yani bu Dalton atom modelindeki yanlış olan ifadeyi düzelten bilim adamı gene Rutherford'tur. Yani atomun boşluklu yapıdan oluştuğunu söyleyebilmiştir. Ve elektronların da boşlukta bulunduğunu ve çekirdeğin etrafında döndüğünü, gene doğru olan tarafı bu zaten. Elektronların da çekirdeğin etrafında döndüğünü söyleyen model burasıdır. Gene doğru bir ifade.
Ee, onun dışında Rutherford atom modelinde çekirdekteki artı yük miktarı bir elementin tüm atomlarında aynıdır. Bakın çekirdekteki artı yük miktarı bir elementin tüm atomlarında aynıdır. Bu kesinlikle günümüzde de doğru olan bir ifadedir. Çünkü atomlarda türü belirleyen çekirdekteki artı yüklerdir. Yani atomlarda türü belirleyen sadece protondur. Ve farklı elementlerde proton sayısının farklı olması gerekiyor zaten. Günümüzde kabul görmüş doğru olan bir ifade. Gene modelde karşımıza çıkıyor. Onun dışında Rutherford atom modelinde, modelinde kullandığı ifade şu: atomdaki elektron sayısı çekirdekteki proton sayısına eşittir. Tabi bu ifade günümüzde kabul görmez. Çünkü artı ve eksi yüklü, yani anyon veya katyonlarda elektron sayısı proton sayısına eşit olmak zorunda değil. Modelde karşımıza çıkan diğer ifade, pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun kütlesinin yaklaşık yarısı kadardır. Yani bu ifade aslında bu Thomson atom modelinde karşımıza çıkan ifadeyle aynı. Yani şöyle, Thomson atom modelinde olduğu gibi bu modelde de yanlış olan taraf atomda atom kütlesinin yarısını sadece proton oluşturmuyor. Yani atomlarda kütlenin yarısını, yani şöyle söyleyeyim, kütlenin yarısını sadece proton oluşturmuyor, proton ve nötronlar oluşturuyor. Yani nötronlar oluşturuyor. O yüzden bu modelde de nötron ifadesi kullanılmadığı için modelin eksik olan yanı, yanı olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında Rutherford atom çekirdeğini güneşe, çekirdeğin etrafındaki elektronlar ise gezegenlere benzetmiştir. Yüksüz taneciklerin varlığını öngörmesi, bakın yüksüz taneciklerin varlığını öngörmesi bu modelin başarısıdır. Yani Rutherford atom modelinde asla nötronların var olduğu kabul edilir ama nötronlarla alakalı herhangi bir çalışma yapılamamıştır. Sadece nötronların e, olması gerektiğini öngörmesi modelin artı yönüdür. Onun dışında zaten Rutherford atom modelinden sonraki yıllarda Chadwick dediğimiz bilim insanı nötronların varlığını ispatlamış ilk, ilk bilim insanıdır. Evet. Onun dışında e, günümüzdeki atom modeline e, en yakın olan e, son atom modelimiz Bohr atom modelidir. Bakın Bohr atom modeli aslında dediğim gibi günümüzdeki atom modeline çok yakın bir modeldir. Bohr, elektronlar çekirdekten belli uzaklıkta ve belli enerji seviyelerine sahip yörüngelerde bulunduğunu ispatlayan ilk bilim adamıdır. Zaten bu e, enerji seviye, yani bu katmanlara, e, bu yörüngelere, bu katmanlara enerji düzeyi veya e, kabuk ifadesini kullan, kullanan ilk bilim adamı Bohr'dur. Bohr bu enerji düzeylerini bir tam sayı ile belirtilir. Yani çekirdeğin etrafındaki ilk katmana birinci katman, yani K katmanı. Çekirdeğin etrafındaki ikinci katmana, yani çekirdeğin etrafında bir değil ikinci katmana L katmanı, üçüncü katmana M katmanı ve dördüncü katmana N katmanı gibi isimleri vermiştir.
Ve modelde şu karşımıza çıkıyor. Çekirdeğe en yakın kabuk minimum, en uzaktaki kabuk ise maksimum enerjiye sahiptir. Günümüzde de zaten bu ifade doğrudur. Yani elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça bu elektronların enerjisi artıyor zaten. Onun dışında elektronun çekirdeğe en yakın ve en düşük enerjili haline atomun temel hali de-, deniyor ve temel halde atomların kararlı olduğunu ve ışıma yapmadığını söylüyor. Yani e, gene günümüzde kabul görmüş bir ifade, elektronlar e, çekirdeğe yani e, merkeze ne kadar yakınsa atom o kadar kararlı olduğu ifadesini günümüzde de kabul görüyoruz zaten. Onun dışında bu Bohr atom modeli, modelinde karşımıza çıkan en önemli ifade, günümüzde de kullandığımız ifadelerden bir tanesi uyarılmış atomlardır. Şimdi uyarılmış atomlardaki şöyle yapalım. Uyarılmış atomlardır. Uyarılmış atom çok önemli bir başlık. Zaten birazdan bahsedeceğiz. Tekrar buraya dönüş yapacağım. O yüzden şimdi sadece tanımını okuyalım. Elektronun dışarıdan enerji alarak, atomun veya elektronun dışarıdan enerji alarak elektronların bir üst katmanlara geçmesine uyarılma diyoruz. Ve uyarılmış atomlar son derece kararsızdır. Ve bu kararsız olan atomlar, yani elektronları üst katmana atlayan atomlar belli bir süre sonra enerji açığa çıkartarak elektronların temel hale geri getirirler. Dediğim gibi buna birazdan bahsedeceğiz zaten. Şimdi sadece tanım, e, tanımını okumuş olalım. E, günümüzden ise Bohr atom modeline bakış. Yani modelin eksik olan tarafları. Şimdi Bohr atom modelinin, e, Bohr atom modelinde aslında bu e, modelde e, atomları incelerken sadece tek bakın tek elektronlu atomların yapılarını inceleymiş. Bakın hidrojen bir, helyum bir, bakın elektron sayıları hep bir. Dolayısıyla modelin eksik olan tarafı budur. Bohr atom modeli tek elektronlu atomların davranışını kolayca açıklayabiliyorken elektron sayısı arttığında e, bu atomların e, hareket, yani bu elektronların veya bu atomların enerjilerini açıklamada yetersiz kalmıştır. Diğer ifade, yani diğer yanlış olan ifade, Bohr atom modelinde bahsedildiği gibi elektronların yeri tespit edilemez. Elektronların yeri tespit edilemez. Ancak modern atom teorisine göre elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu yörünge kısımlardan bahsedilir. Bu kısımları zaten biz elektron bulutu veya orbital diyoruz. Tabii T Y T kısmında bu atom modellerine T Y T kısmından bahsederken bu orbital kavramına çok açmıyoruz. Orbital kavramını çok girmiyoruz zaten. Evet, atom modellerinden sonra ilk ilk başlığımız, daha doğrusu yani günümüzde kabul görmüş atom yapısıyla alakalı ilk başlığımız atom yapısı. Tanımı şu: bir elementin tüm özelliklerini taşıyan en küçük tanecikleri atomlar diyoruz. Ve atom yapısında e, atomu oluşturan daha küçük tanecikler vardır. E, bunlara zaten atom altı tanecikler diyoruz. Atom altı tanecikler protonlar, nötronlar, elektronlar, gluonlar, gravitonlar, leptonlar, fotonlar, kuarklar gibi atom altı tanecikler vardır. Ancak e, atomu ancak atomu oluşturan temel tanecikler nelerdir dendiğinde Atom oluşturan temel tanecikler nelerdir dendiğinde atom oluşturan temel tanecikler protonlar, nötronlar ve elektronlardır. Sadece üç tane temel tanecimiz var. Tekrar söyleyelim. Atomlarda bir sürü atom altı tanecik ifadesini kullanıyoruz. Ancak atomda temel tanecik dediğimiz sadece protonlar, nötronlar ve elektronlardır. Şimdi burada bakın atomdaki temel tanecikler protonlar, nötronlar ve elektronlar. Protonlar, protonlar ve nötronlar atomların çekirdeğinde bulunur. Ve protonlar çekirdekte bulunan, bakın çekirdekte bulunan artı yüklü taneciklerdir. Nötronlar ise aynı şekilde çekirdekte bulunan yüksüz taneciklerdir. Elektronlar ise çekirdek etrafındaki yörüngelerde, yani elektron bulutlarında bulunan eksi yüklü taneciklerdir. Yani e, protonlar artı yüklü, bakın nötronlar yüksüz, elektronlar ise e, elektronlar ise eksi yüklü taneciklerdir. Onun dışında bir de bu taneciklerin kütlesinden bahsedilir. Tabi bunlar çok yaklaşık değerlerdir. Proton, protonların kütlesi yaklaşık olarak bir A K B'dir. Aynı şekilde nötronların kütlesi yaklaşık olarak bir A K B'dir. Yani burada kabul gördüğümüz şu: atomdaki proton ve nötronların kütlesi yaklaşık olarak birbirine eşittir. Ancak elektronların kütlesi proton veya nötronların kütlesinden çok daha düşüktür. Ki elektronların kütlesi yaklaşık olarak bir bölü bin sekiz yüz otuz altı, yani yaklaşık olarak bir bölü bin sekiz yüz otuz altı A K B olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bakın protonlar ve nötronlar bir A K B iken elektronların kütlesi bir bölü bin sekiz yüz otuz altı, yani bir bölü iki bin A K B olarak karşımıza çıkıyor. Yani elektronların kütlesi çok daha kütlesi çok daha azdır. Tabi burada e, şunu hatırlatmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. E, şimdi e, atom türlerine başlamadan önce ben size şunu söylemem gerekiyor. Bir örnek üzerinden gidelim. <clears throat> Mesela örnek verecek olursak e, demir. Şimdi demirin sol altında ben buraya yirmi altı diye bir rakam yazdım. Yani atomlarda sol alt köşe yazdığımız bu atomların proton sayısıdır. Bakın bu yirmi altı bu atom için proton sayısıdır. Kısaca yazalım, proton sayısı. Proton sayısının diğer bir ismi <clears throat> atom numarasıdır. Veya diğer bir ismi çekirdeğin, çekirdeğin çekim gücü diye geçebilir. Tekrar söyleyeyim. Proton sayısı, atom numarası veya <clears throat> çekirdeğin çekim gücü. Onun dışında sağ üst köşe, örneğin ben buraya artı iki yazdım. <clears throat> Atomlarda sağ üst köşe yazdığımız bu atomun iyon yüküdür. Yani bu artı ikiye buraya biz iyon yükü diyoruz. İyon yükü. İyon yükü. Onun dışında atomlarda sağ alt köşe yazdığımız, mesela şuraya yazdığımız, mesela bir örnek için yirmi dörttür. Buraya yazdığımız bu atomun kısa yazdım ben, kısa yazdım yine elektron sayısıdır. Zaten e, şunu birazdan yazarız yine. Bir atomlarda yükle elektron sayısının toplamı proton sayısını vermek zorunda. Onun dışında herhangi bir atomda sol üst köşe yazdığımız, mesela demir için elli altı yazdım ben. Sol üst köşeye yazdığımız bu atomun e, kütle numarasıdır. Bakın buraya yazdığımız bu atomun kütle numarasıdır.
Bu durumda e, şurada yazan rakam ise buraya otuz yazdık. Bu otuz da bu atomun nötron sayısı oluyor. Ki zaten formüllerden bir diğeri de şu. Atomlarda proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını vermek zorunda. Bakın proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını vermek zorunda. Ee, geçmeden e, şu tekrar söylemek istiyorum hızlı bir şekilde. X atomu. Bakın buraya yazdığımız iyon yükü. Buraya yazdığımız iyon yükü. Şuraya yazdığımız elektron sayısı. Buraya yazdığımız proton sayısı. Şurada yazan ifade kütle numarasıdır. Şurada yazan ifade ise nötron sayısıdır. Ve formülleri tekrar söyleyelim. Proton sayısı ile proton sayısı ile nötron sayısının toplamı bize atomdaki kütle numarasını veriyor. Şuradaki yazan ifade iyon yüküydü. Onun dışında diğer formülümüz şu. Herhangi bir atomun yükü ile elektron sayısını toplarsak, yükle elektron sayısını toplarsak bulduğumuzda atomun proton sayısı olur.